altmış yıldır sistematik bir asimilasyon politikası uygulamakta ve o bölgeyi Çinlileştirmek için devletin her türlü teşviğini o bölgede uygulamaktadır. Bugün yüzde üç ila beş olan altmış sene önceki Çinli göçmen sayısı aradan geçen altmış iki sene zarfında neredeyse yüzde elli, yani yarı yarıya Çin göçü tamamlanmış durumdadır. iki bin dokuz yılında hepimizin televizyonlardan seyrettiğimiz Doğu Türkistan'ın başkenti Ürümçi'deki halk ayaklanmasının vuku bulduğu o bölgede yüzde seksen Çinli göçü tamamlanmıştı. Bugün Kaşgar, Yarkent, Hoten, Aksu, Turfan gibi tamamen Türk ve İslam şehri olan bölgelerimiz neredeyse yarı yarıya Çinleştirilmişti ki bu da gelecekte Çin'in demokratikleşmesi ve dünyaya ayak uydurarak olası bir referanduma gitmesi durumunda dahi o bölgenin Çin'in elinde kalması için gerekli altyapı ve gerekli nüfus kaydırılma politikası gerçekleştirilmiştir. Bizleri bekleyen en büyük tehlikelerden birisi de budur. Çin bin dokuz yüz seksen beş yılında uygulamaya koymuş olduğu aile planlaması adı altındaki imha politikasıyla Doğu Türkistan'da on beş milyon Müslüman Türk evladının doğumunu engellemiştir. Yani beş, altı, yedi aylık, sekiz aylık hamile anneler kürtaj edilerek, kota fazlası hamile kalındığı, gebe kalındığı denilerek birden fazla çocuğa izin verilmediği için kürtaj edilmiş, anne bazen hayatını kaybetmiş, bazen çocuğuyla beraber e, anneler hayatını kaybetmiş ve büyük ızdırap, büyük dramlar yaşanmıştır. Ve bunun sonucunda da son yirmi beş yılda on beş milyon Müslüman Türk evladı dünyaya gelememiştir. Bu ne Firavun'un, ne Nemrut'un, ne de Hitler'in uygulamadığı bir soykırımdır. Yine Çin, Doğu Türkistan'da din ve vicdan hürriyeti üzerindeki baskıyı, din ve vicdan hürriyeti üzerindeki engellemeyi had safhaya çıkartmıştır ki camilerin girişinde beş maddelik yasaklar zinciri. Bu yazılıdır ki bunlar devlet memurları, Komünist Parti üyeleri, on sekiz yaşından büyükler ve sıralanır ki arka akabinde camiye girecek hiç kimse kalmaz. Yani din ve vicdan hürriyeti yoktur. O insanların namaz kılma, oruç tutma gibi dini vecibelerini yerine getirme hakları maalesef ellerinden alınmıştır ki buradaki amaç ateist, komünist bir nesil yetiştirerek gelecekte Çin'in Doğu Türkistan'daki asimilasyon politikalarına zemin hazırlamaktır. Bunun dışında Çin son beş yıl içerisinde uygulamış olduğu çift dilli eğitim projesi adı altında yine beş yüz bine yakın Müslüman Türk evladını yedi yaşındaki, altı yaşındaki geleceğimiz olan, istikbalimiz olan evlatlarımızı çift dilli eğitim projesi adı altında Çin'e götürmekte ve Çin'deki komünist eğitimden geçirilen bu çocuklarımız mankurtlaştırılmakta, ateist ideolojiyle gelecekte Çin Komünist Partisi'ne birer hizmetkar, kendi milletine birer hain olarak yetiştirme gayreti içerisindedir. Yine iki bin beş yılında uygulamaya koymuş olduğu bu projeyle birlikte on sekiz ile yirmi beş yaş arasındaki genç kızlarımızı ucuz işçi, köle işçi olarak Çin'e zorla götürmekte, Müslüman Türk kızları, iffetli, namuslu Müslüman Türk kızları Çin'e götürülerek gayri ahlaki yerlerde çalıştırılmakta, ağır fabrika koşullarında çalıştırılmakta ve bunların sonucunda da hepimizin hatırlayacağı iki bin dokuz beş Temmuz'unda Çin'in Shaoguan şehrinde oyuncak fabrikasında çalışan kızlarımıza karşı yapılan sarkıntılık sonucu kızlarımızın kendi namuslarını korumak için karşılık vermesiyle birlikte orada olaylar patlak vermiş ve onlarca kardeşimiz şehit edilmiştir. Ve bu olaylar bir hafta sonra Doğu Türkistan'ın Ürümçi şehrine sıçramış. Bu katliam niçin gerçekleşti? Çin Komünist yönetimi Doğu Türkistan'dan zorla götürülen, zorla çalıştırmak için götürülen genç kızlarımızın iffetini koruyamadığı gibi bunların katline göz yumdu, bunların katillerini tutuklamadı, yakalamadı, hesap vermedi diye sorgulamalarına Çin işgalci kuvvetleri Ürümçi'deki halkın üzerine ateş açarak adeta kan kusturmuş ve binlerce masum Doğu Türkistanlı kardeşimiz iki bin dokuz beş Temmuz'unda canlı yayında hepimizin gördüğü gibi katledilmiştir. Yani burada tabii ki yukarıda bahsettiğimiz gerekçeler, bunları sıralamak, bunları çoğaltmak çok daha mümkün. Ben havanın soğuk olması ve sizlerin de uzun süredir burada beklediğinizi düşünerek çok fazla bu konuyu uzatmak istemiyorum. Tabii ki beş Temmuz olaylarını Çinliler şu şekilde açıkladılar. Bu bir avuç Doğu Türkistan bölücüsünün, bir avuç Doğu Türkistan İslamcısının, bir avuç Doğu Türkistan Pan-Türkistinin eylemidir. Bu bölücülere hiçbir zaman biz fırsat vermeyeceğiz. Doğu Türkistan Çin'in ayrılmaz parçasıdır ve Dünya Uygur Kongresi denilen bu illegal teşkilat, bu bölücü teşkilat bu olayları provoke etmiştir diyerek kendi sorumluluğunu, kendi suçunu Dünya Uygur Kongresi'nin Başkanı Rabia Kadir Hanım'a ve Dünya Uygur Kongresi'ne ve muhaciretteki teşkilatlarımıza atmak gibi bir sahtekarlığa, bir yalana başvurmuştur ki biz bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. beş Temmuz iki bin dokuzdaki olayların gerçek sorumlusu Türk milletinin ezeli ve ebedi vatanı olan Doğu Türkistan'ı altmış yıldır işgal eden ve altmış yıldır da sistematik asimilasyon politikasına tabi tutan Çin Komünist yönetimidir. Yani bu katliamların gerçek sorumlusu Çin Komünist Partisi'dir. Onun için biz burada bu işgal devam ettiği sürece Doğu Türkistan'da ikinci bir beş Temmuz'un yaşanmayacağını hiç kimse tahammül edemez. Çin Halk Cumhuriyeti Devleti'nin mutlaka ve mutlaka yirmi birinci yüzyılda Doğu Türkistan'da yaşayan, kendi vatanlarında, öz vatanlarında, ana vatanlarında yaşayan insanlara insanca yaşam hakkı vermesi mutlaka ve mutlaka kaçınılmaz bir zarurettir.
Doğu Türkistan'da Çin'in uygulamış olduğu en önemli yıkımlardan biri de bin dokuz yüz altmış dört ile doksan yedi yılları arasında gerçekleştirmiş olduğu on bir yer altında toplam kırk altı nükleer denemedir ki bu nükleer denemeler sonucu milyonlarca soydaşımız, dindaşımız, kardeşimiz nükleer denemenin ilk darbesiyle hayatını kaybetmiş ve yine milyonlarca soydaşımız radyasyon serpintisi sonucu başta kanser vakası olmak üzere çeşitli hastalıkların pençesi altında bugün hala yaşam mücadelesi vermektedir. Doğu Türkistan coğrafyası ekolojik olarak tamamen tahrip edilmiştir. Bugün Doğu Türkistan'ın meşhur Turfan'ın kavunları, üzümü, o karpuzu maalesef yetişmemektedir. Bugün Doğu Türkistan coğrafyası kanserli bir coğrafyaya dönüşmüş durumdadır. Her ne kadar son on on beş yıl içerisinde nükleer deneme yapılmıyor idiyse de o bölgede yapılan yirmi otuz yıllık nükleer deneme o bölgeyi belki asırlarca yaşanmaz hale getirmiştir. Bugün Doğu Türkistan'da Türk'üm demek yasak, ben Müslümanım demek yasak, bu coğrafyanın ismi Doğu Türkistan demek yasak. Bunu söyleyen herhangi bir kardeşimiz müebbet hapiste cezalandırılabiliyor ya da kurşuna dizilerek idam edilebiliyor. Bugün bütün bu haksızlık ve zulme karşı ayaklanmalar, onlarca ayaklanmalar olmuştur. Maalesef bu ayaklanmaların hiçbirini dünya kamuoyu zamanında haber alamamıştır. Ben size bununla ilgili birkaç misal vermek isterim. Mesela bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlayan ayaklanmalar ki Barın ayaklanması dediğimiz, bu Barın ayaklanmasında yine Doğu Türkistan'ın bir kasabası Çin tankları tarafından, Çin hava kuvvetleri tarafından bombardıman edilerek yerle bir edilmiştir. Binlerce masum Doğu Türkistanlı katledilmiştir. doksan beşte Hoten şehrinde bir Alman ayaklanması olmuş, aynı akıbete uğramıştır. bin dokuz yüz doksan yedideki Gulca ayaklanmasında Ramazan ayında Kadir Gecesi dini ibadetlerini yerine getiren Müslüman bacılarımız Kur'an-ı Kerim okurken evler basılıyor. Çinli işgalci güçler evden zorla götürdükleri bayanlara işkence sonucu birçoğunun hayatını kaybetmesine sebep oluyor ve ailelerine bunların cesetleri teslim ediliyor. Bu olay üzerine Gulca Karakolu önünde infial, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin ayaklanması gerçekleşiyor ve Gulca şehri kasabalardan, köylerden gelen on binlerce insanın katılımıyla büyük bir kitlesel ayaklanmayla karşı karşıya kalıyor. Hükümet binası, emniyet kuvvetlerinin, e, emniyet binası tahrip ediliyor ve o olayda da binlerce Doğu Türkistanlı kardeşimiz katlediliyor. En son olaylarda bu olaylar zinciri son bir asırda iki yüz elli defa Doğu Türkistan'da küçük ve büyük çapta ayaklanma olmuştur.
Bize en fazla yöneltilen sorulardan birisi de şudur. Niçin Doğu Türkistanlılar bir Filistin, bir Keşmir, bir Çeçenistan, bir Bosna gibi bağımsızlık mücadelesi vermiyor, direniş sergilemiyor diye Doğu Türkistanlılar üzerinde hakikaten insafsızca eleştirilere maruz kaldığımız günler olmuştur. Ama bize bu soruyu eleştir, eleştirileri yönelten kardeşlerimiz Çin'in hangi vahşi politikalarla Doğu Türkistan'ı kontrol ettiğini, Doğu Türkistan'ı adeta bir açık hapis hapishanesine dönüştürdüğünü, Doğu Türkistan'a yabancı basının giriş ve çıkışının yasak olduğunu, Doğu Türkistanlıların pasaport alıp dışarıya çıkamadığından maalesef habersizdir. Ve o dönemlerde internet, cep telefonu, mobil telefon gibi iletişim araçlarının olmadığını da hatırlatırım. Bütün bu, bu bilgiler ışığında Doğu Türkistan'da yukarıda bahsettiğim bir asır içerisinde iki yüz elli defa ayaklanma olmuş. Bunların tamamı çok kanlı bir şekilde bastırılmış ve maalesef bizim dahi bir Doğu Türkistanlı olarak ancak olaylardan aylar sonra haberimiz olabilmiştir. İşte beş Temmuz iki bin dokuzdaki olaylarda internet dediğimiz bu çağdaş nimet, çağdaş iletişim aracının bir fırsata dönüştürülmesi sonucu Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz bu katliamı canlı yayında bütün dünyaya izletmiş ve Çin'in gerçek yüzü, Çin'in gerçek katliamı ve Çin'in çirkefliği bütün dünyaya ekranlar karşısında adeta şoka, adeta yıkılarak izlenmesine sebep olmuştur. Burada tabii ki beş Temmuz olaylarında biz gerekli desteği dünyada hiçbir yerde bulamadık. Ne Birleşmiş Milletler dediğimiz, ne İslam Konferansı Teşkilatı dediğimiz, ne de Avrupa Birliği dediğimiz bu uluslararası teşkilatların hak ve adaletten yana olmadığını, çifte standarda sahip olduklarını bir kez daha şahit olduk. Ama beş Temmuz iki bin dokuzda Türk milletinin ne kadar yiğit olduğunu, Türk devletinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gördük. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, devletimizi, milletimiz, devletimiz var olsun, eksiğimiz var. Elbette yetişemediğimiz, zamanında belki de tavır koyamadığımız yerler var. Fakat Türkiye'nin iktidarıyla, muhalefetiyle yetmiş beş milyonluk Türk milletinin topyekün Çin komünist yönetimine Doğu Türkistan'daki katliamlar sonucunda bu bir vahşettir, bu bir katliamdır, bu bir soykırımdır, bu derhal durdurulmalıdır sözü Çin komünist yönetiminin katliamları binlerle, on binlerle daha üst boyuta taşımasının önünde engel olmuştur. O manada Türk milleti ve Türk devleti çok onurlu bir görevi ifa etmiştir. Burada aynı tavrın, aynı onurlu duruşun biz Türk milleti tarafından bundan sonra da devam ettirilmesini umut ve temenni ederken hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.